Eşi de ayağa kalktı. Orada hocam kendisine aslında eşine baktığı zaman yani bilmiyorum birbirlerine baktıklarında yani o onu bildi hani olur ya, yani bu atışı anca yapsa yapsa bu kral sahibi yapabilirdi konuşması her tarafta onu konuşuyorlar. Ve kendini hocam bu yani şu an kesinlikle Homeros <laughs> hocam.
O atışı gerçekleştiren Odysseus.
Refik hocam. Pardon, pardon hocam. Evet, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Homeros destan. <laughs> Tamam hocam, ben çok biliyorsunuz. Heyecanlı bir yapım var. Evet.
Evet.
Evet hocam. Şu an krallığın gerçek sahibi ve gerçek kişiliği ortaya çıkmış oldu. Mutlu son. <laughs> Seviyorum ben mutlu sonları.
Allah razı olsun. Arkadaşlar şunu gördük. Sayın Hocam şunu konuştuk. Dedi ki ben sizin adınıza konuştum. Çünkü sizinle daha önce eğitimlerde de bu konuyu konuşmuştuk. Dedim ki Gülay Hanım Odysseus destanını okumadı. Okumadığını biliyorum.
Hayır hocam.
Ha, vallahi Odysseus destanı okumadı. Yani bana defalarca söylediği için biliyorum. Odysseus destanı okumayan bir insan...
Vallahi hocam sizin
Duymadım, bir daha söyleyeyim.
çok özür dilerim hocam. Sözünüzü kestim ama yani şu anda okumuş değilim zaten. Ama sizin bilinçaltında okumanızı okuduk. Hiç okumanın sadece biz okumak olmadığını,
Yani tamam.
okumanın farklı boyutunu da bize gösterdiniz.
Allah razı olsun.
Mitolojiyi bu şekilde bize çok sevdirdiniz. Yani bütün her şeyin ilahi aşka gittiğini, bütün yolların ona çıktığını, bütün okumaların ona çıktığını, siz bize o kadar naif ve güzel bir dille, farklılıkla ve de özellikle bunu çok üzerine bastırmak istiyorum, gösterdiniz ki Sevdirdiniz her şeyiyle bize.
Allah razı olsun.
Ve ben artık bir şeye bakarken inanın hocam çok farklı bakıyorum. Hani <laughs> beş boyutlu olduk sayenizde. <laughs> O şekil bakıyoruz.
5 boyutlu olduk. Ne güzel.
<laughs> Aynen. Cansınız hocam. Ne diyeyim yani.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar işte lütfen bakınız şu Odysseus kitabı. Odysseus destanı. Bu kitabı okumadı. Bu kitabı okumadı. İşte ben ne dedim? Bizim ruhlarımız bütün kitapları okudu. Ve okumayan fizik beden, biz şimdi iki bedenden oluşuyoruz, fizik beden ve ruh beden. Bizim fizik bedenimiz gidip okumadığı için zannediyoruz ki hiç bilgimiz yok. İşte bizim ruhumuz o kitabı okudu. Ve bugüne kadar yazılmış bütün kitapları, bugünden sonra yazılacak bütün kitapları hepsini okumuş. Okumayı da geçin. O basit bir şey. Ruhumuz okumuş diyorum ya, onu da geçin. Bizim ruhumuz vallahi o yazılmış ve yazılacak kitapların da kendisi. Bu nasıl bir şey? Hocam, yani şimdi olay epey karıştı. Az önce dedik ki ruhumuz onları okumuş. Şimdi diyoruz ki okumak ne ki? O kitaplar bizim ruhumuzun kendisi. İşte Gülay Karakaya Odysseus destanı okumamış. Bize iki türden özetlediniz. İlkin özetlediğinizde labirent içerisinde pek çok engelleri aşmak zorunda olan bir insanı gösterdiniz bize. Orada kötülükler vardı, kötü yerler vardı, güzel yerler de vardı. Güzel yerler olduğu halde o güzellikler içerisinde kalsaydı yine orası bir labirent. Yani ne kadar süslenmiş, güzelleştirilmiş olursa da olsun orada labirentte kalsaydı yine boğulur giderdi. Amaç o labirentin dışına çıkmaktı. Ve gerçekten Odysseus destanını özetlersek şöyledir. Odysseus ruhlar aleminde bir ruhtur. Dünya denilen labirente gönderilir. Ama ruh der ki ben dünya denilen labirente gitmek istemiyorum. Benim ne güzel sarayım var. Ben burada huzurluyum. Ama bütün ruhlar dünya denilen labirente gönderilirler ve beden denilen elbiseyi bütün ruhlar giyerler. Yer çekimi o zaman onları alır ve sıkışırlar bir bedene. O labirentten çıkmanın yollarını ararlar. Önce savaşlar olur, ölümler olur, bencillikler olur ve akıllı bir ruh der ki ya ben Yüce Allah'ın katından geldim, 5. boyuttan. Burada ben bir labirentin içindeyim.
Bu labirent hırsızlarla, arsızlarla, katillerle doluysa ben hırsızlık ve katliam yaptıysam da pişmanım. Ben artık onlar gibi olmayacağım. Ay, üçüncü gözümü açacağım. Tövbe edeceğim. O tövbe ettiğinde de güzellikler görür, çok güzel yerler görür, mucizeler görür. Ama o gördüğü mucizeler labirentin içindeki basit mucizelerdir. Bir insanın kanserini yok edebilir, yok etmesine vesile olabilir. Bir insanın kanserinin yok olmasına vesile olabilir. Bir insanın ayağının, kısa ayağının 10 santim kısa ayağının 66 yıl boyunca 10 santim kısa olan sağ ayağının 10 santim uzayarak diğeriyle eşitlenmesine vesile olabilir. Bunu bir mucize zannedebilir. Bu labirentin içindeki minnacık bir şey, onu mucize zannediyor. Orada kalabilir. Ya ben şunlara vesile olabiliyorum, ne muazzamım deyip de orada kalabilir. Fakat orası da bir labirent ve orada boğulacaktır. Amaç ne kadar süslü olursa olsun ve ne kadar acımasız olursa olsun dünya denilen bu labirentten kurtulmaktır amaç. Kim ki bundan kurtulmak gerektiğini anlarsa, işte arkadaşımız ne güzel söyledi. Güzelliklerin içerisinde ilerliyor, ilerliyor ve bir dağ başına çıkıyor. Dağ başında aydınlık. Biz dün ne gördük? Biz dün ne gördük Allah'ını seversen hatırlıyorsunuz. Her dağın başında nurlar vardı. O dağların eteklerinde halklar vardı. İşte o halklar, dağın eteklerindeki halklar ne zaman ki dağın tepesindeki nura yükselirlerse labirentten çıkacaklar. İşte Odysseus destanını çok sembolik bir biçimde önce anlattı. Sonrasında ben ne dedim? Dedim ki bu sembolik anlatımı ve özetiydi. Şimdi de gerçek böyle insanlarıyla görsün ve yine özetlesin dedim. Hemen gördü, Odysseus'un sarayını gördü, karısını gördü, daha yeni doğmuş süt emen bebeğini gördü. Ve onu savaşa götürdüler. Savaşta bir sürü kötülükler yaptı. Şahlara, atlar şahlara kalktı, adamları kestiler, öldürdüler. Mallarını, mülklerini aldılar. Öldürdükleri insanların. Sonra diğerleri dediler ki hadi gidelim, ben gemimle şuradan gideceğim, sen geminle oradan git, ben buradan gideyim, ben buradan gideyim derken hepsi gittiler ama birisi dedi ki ben tövbe edeceğim ya. Ben kötü şeyler yaptım. Ve ondan sonra hep güzellikler yaptı. Her geçen gün güzelliklerin içindeydi. Aydınlandı adam ve evine vardığında saçı sakalı ağarmış bir adamdı. Hep yüreğindeki istek o güzel huzurlu evine varmaktı.
Bunu hiçbir zaman kaybetmedi. Bir dervişe dönmüştü artık. Ve evine vardı. Evine vardı. Ha. İşte arkadaşlar, evine varınca da iş bitmiyor. Evine vardı demek, beden denilen elbiseyi çıkardı, burada bıraktı. Ruh oldu, Yüce Allah'ın huzuruna gitti. Orada sorgu suale çekileceğiz. Biz fizik bedenimiz burada kaldıktan sonra, biz öldükten sonra sorgu suale çekiliyor ruhlarımız. Hani biz gördük ya, o da dün gördüğümüz dağların tepesinde nurlar vardı. Onlar sorgu suale çekiliyorlar ki. Onlar diyorlar ki sen, arkadaşımız gitti bize aynı zamanda Odysseus destanını direkt oradaki sahneleriyle anlattı. Demek ki neymiş? İnsan fizik bedeniyle okumadığı kitapları ruh bedeniyle okumuş. İnsanın fizik bedeninin geçmişte ve gelecekte okumadığı kitapların hepsini insanın ruh bedeni okumuş. Okumuşun da ötesinde onun yüzeysel okumasının altına gidiyor, bütün derin manalarını biliyor. Onun bütün derin manalarını bilmenin de ötesinde bizim ruhumuz o kitapların her birisi. O yüzden Şeyh Galip bu muazzam sözü söylüyor. Hoşça bak zatına kim? Yani diyor ki kendini şöyle bir bak ya. Değerli olduğunu şöyle bir gör. Zübde-i alemsin sen. Alemin ta kendisisin. Merdumu dide-i ekvam olan Adem'sin sen. Her şeyin göz bebeği olan Yüce Allah'ın yarattığı bir varlıksın. O kitap da biziz. O ruh da biziz. Bize bu bilgiyi ulaştıran, fizik bedenimize ulaştıran da yine ruh.
Kim ki o labirentten çıkmak gerektiğini, o labirentten tertemiz çıkmak gerektiğini anlıyorsa ve bunu başarabiliyorsa ona insanı kamil denir. Kim ki o labirentte olduğunun farkında değil, o labirentin çamuru içerisinde hem kendi boğazına kadar çamura batmış hem de herkesi çamura batırıyorsa ona insanı adi derler. İşte insanı kamil yolculuğuna bugün nasıl çıkılır? Bunu Odysseus destanından hareketle göreceğiz. Gülay Hocam, neler değerlendirmek istersiniz? Hiç okumadığınız bir kitabı her şekilde anlattınız, özetlediniz ve bugüne kadar bu kitabı defalarca okuyup valla ezberleyen pek çok insan var. Hani Kur'an-ı Kerim hafızlarımız var ya, Odiseya destanının hafızları var. Odiseya destanı ezbere bilen yüzlerce kişi var. Odiseya destanının profesörleri var. Hiçbirisi Odiseya destanının bu özelliklere sahip olduğunu bilmiyor. Dolayısıyla hiç kitabı okumadığı halde bir insan onu bütün ayrıntıları, incelikleri, derinlikleriyle eğitimini verebilir. Bizim 5. modül eğitimimizin eğitimlerini en güzel biçimde işte veriyorsunuz. Ve artık bir de şu var. Ben seslendiriyorum Odiseya destanını. Yani harf bilmeyen birisi de bunu dinleyerek, okuma yazma bilmeyen birisi de bunu dinleyerek bunu öğrenir. Ama dinlemek, okumak zaman kaybı. Ruhumuz her şeyi bize söylüyor. O zaman ruhumuzu okumayı öğrenmeliyiz. Ve buna gerçek okuma diyoruz. Buna ruhu anlamak diyoruz. Ne söylemek istersiniz? Ne değerlendirmek yapmak istersiniz?
Yani hocam her seferinde bu sisteme bir kez daha hayran oluyorum. Bunu gerçekten canı gönülden söylüyorum. Latife yapmıyorum. Bütün latifeleri de hak ediyor aslında.